Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bugün yanımda yeni örümcek adamımız var. Merhaba dostum, hoş geldin, nasılsın?
Merhaba. Çok iyiyim.
Arkadaşlar sizler örümcek adamı seviyor musunuz? Seviyorsanız aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın. Ve önceki Spider-Man'imizi hatırlıyorsunuz. Kıyafeti farklıydı, kendisi farklıydı ama bugünkü Spider-Man'imiz tamamen çok farklı birisi arkadaşlar. Bugün Spider-Man'in çekmiş olduğu TikTok videolarını izleyeceğiz. Sen TikTok çekiyormuşsun duyduğuma göre.
Yapıyoruz bir şeyler kendi çapımızda.
Yapıyormuş arkadaşlar kendi çapında bir şeyler. Gelin bakalım neler yapıyormuş. Bu arada yorumlara örümcek adam yazan herkese kalp atacağım.
E ben de kalp atacağım.
Çektiği TikTok videolarına bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler çekmiş, neler üretmiş arkadaşlar. Ne yapıyorsun burada? Temizlik. Ah!
Yok, orada ne yapıyorum biliyor musun?
Kafayı.
Önceki adam.
Ne yapıyorsun orada?
Önceki adam hepsini yere döküyor. O yüzden öyle bir dalga geçmek istedim.
Ciddi mi?
Evet. Yüzüm gözüküyor burada.
Ah! Oğlum niye vuruyor o kadın sana?
Temizlediği yerden geçtim de benim hanımım.
Öyle mi? Allah Allah.
Eski.
Burada hangi market burası? Bizim şu aşağıdaki yer mi bu? Nere bura?
Evet. Şey, mahalle bakkalı.
<laughs> Oğlum ne yaptın, osurdun mu?
Şeye osurdum. Şş, aramızda.
Oğlum yapma ya. <laughs> Ya bana oğlum bunu ciddi çektin mi ya bu videoyu? Oğlum neler peşindesin ya Spiderman? Bu ne arkadaşlar ya, neyin peşinde bu? Oğlum sen ne yapıyorsun böyle?
Onu, onu ben yapmadım. Onu, şimdi onunla dalga geçeceğim bak.
Ya örümcek adam nasıl bir adamsın ya? Arkadaşlar videoyu kaç like bekliyorsun bu arada?
Bardak kırıldı.
Like bekliyor musun?
Bekliyorum.
Herkes videoyu beğensin değil mi?
Tamı tamına ıı, bin beş yüz like istiyorum.
La seni yakalamışlar burada.
Ya şey orada.
Yani video amaçlı değil mi bunlar da?
Evet, evet. Beni kim yakalayabilir ki?
Seni kim yakalayacak tabii canım, doğru diyorsun ya Spiderman.
Kap, Kaptan Amerika'yı bile tokatladım.
Şöyle biraz gel kadraja gir istiyorsan. Vay be. Aa ne oluyor burada? Aa! Ampul kırıldı. Yoksa burada bir mesaj mı vermeye çalışıyordun he?
Benimle hiçbir söyleyemem.
Daha anladım seni. Aa kıyafetini giyiyorsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar önceki kostüm bırakmamın en büyük nedeninden birisi bu.
Aa!
Ufak tefek aksilikler yaşadık.
He, önce kostümle böyle aksilikler yaşıyordu, şimdi yaşamıyor mı sanıyorsun?
Evet. Şu an yok, yaşamıyorum artık.
Bence yine yaşarsın. Aa örümcek.
Ha!
Ay! Seni bu örümcek mi ısırdı? Yok, seninki kırmızı bir şeydi. Oha! Oğlum ne ara kıyafet giydin?
Öyle yeteneklerim var benim.
Hadi. Fışkırtmıyorsun. Fışkırtamıyorsun. Niye? Bitti mi?
Şey, ağ takıcılarım yok ya.
He, ağ takıcısı lazım tabii canım.
At atı.
Ağ takıcı, ağ atamıyorsan doğal olarak senin nasıl örümcek adamsın?
<laughs> Çok komikti bu arada.
Bu ne, köpek maması mı?
Evet, sana almıştım.
<laughs> Ne?
Şaka.
Oğlum bak, Spiderman ayıp oluyor ama ha.
Ama sokak köpekleri çok tatlı ya.
Sokak köpeklerini koruyor musun? Uyutulacaklar diyorlar ha. Ne düşünüyorsun?
Desteklemiyorum kesinlikle.
Destek, niye destekliyorsun? Sokakta herkese saldırıyorlar ama.
Benim benim görevim sadece insanları değil.
Ama herkes...
Benim fikirlerimi anlıyorsanız bu kafidir.
Hadi lan sen kimsin? Spiderman sen var ya, Spiderman sanki sen... Yani bir şey demeyeceğim ya. Bir şey diyecektim ama demeyeceğim. Vay be, demek köpeklere yardım ediyorsun ha.
Köpke. Çok tatlı değil mi ama?
Evet, çok tatlı. Harbiden. Aa, bu adamla da video mu çektin?
Ben bu adam ben bu adamı hiç sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun ya?
Siyah.
Bunu pe... Oğlum örümcek adam Miles Morales de var biliyorsun.
Beni beni şey yapmıyor, bağlamıyor.
Bu ne?
Bu Şşş, göreceksin şimdi.
Bu kadın kim?
Dedim ya az önce. Es, es, eski eski eşim.
Hanımın eski eşin.
Hı hı.
Allah Allah. Daha önce görmemiştim. Enteresan arkadaşlar, enteresan. Bizim örümcek adam biraz manyak ya.
Sürekli beni dövüyordu, o yüzden ayrıldım.
Bu dayı kim ya? Aa! Acıdı mı?
Yo.
Niye acımadı oğlum? Nasıl acımadı? Foil. Aa! Oha! Çivi. Gerçek mi bu?
Deneyelim, izleyeceksin şimdi.
Denedin bakalım ne olacak. İmkanı yok, böyle bir şey gerçek olamaz. Hadi lan. Gerçek miymiş?
Videoyu kestim. Çivi koydum.
<laughs> Sen ne adamsın ya. Çok sıcak bu arada arkadaşlar. Ter, sen bu kostümle terlemiyor musun ya bu yaz?
İçinde özel şeyler var.
Kliman falan mı var? Serinletiyor mu?
Oha, o kadar par o kadar param yok.
Ne yapıyor peki? Özel.
Ya özel kumaş işte. Sen karıştırma oralarını.
Ha, burada ne yapıyorsun? Dostum bu ne?
Şeyi ısıtıp şimdi deneyeceğim. Bulaşık süngeri'ne.
Abi sen niye çekim çekimler niye böyle?
Aha, hanım burada da kızacak.
<laughs> Abi anamı niye ki sinirlendir? Oha! Gerçek mi bu, real mi?
Gerçek. Bunun, bununla gerçekten hiçbir benim şeyim yok. Gerçek bu.
Gerçek burada sen. Oo! Çok fena vurmuş sana. Ben sana diyeyim dostum.
Arkadaşlar o yüzden şu an yüzümün yarısı yok.
Oğlum bu kadar param varsa niye bana getirmedin biraz da?
Ben değilim ki bu.
Sen değil misin?
Evet bak bu benim. Şey bu kredi kartı ekstrası.
Vay be, demek sen de sıkıntılar içindesin.
Ama geri geldi.
Aa, bunu yapacağım deme sakın.
Bu videoyu geçsek mi?
Hayır, ciddi ciddi yapmış olamazsın Spider-Man.
Yapamadım zaten. <laughs>
Oha, yapmışsın. <laughs> Yapamamış harbiden arkadaşlar.
Oh! Oğlum yüzüne ne bulaştı lan? Allah Allah, örümcek adam var ya, alem adamsın he. Aa, kedi oturdu.
Burada kediye e, şey ders veriyorum da eğitiyorum onu.
Aa! Kediyi eğitiyorsun. Kedi yapacak mı peki dediğini? Oğlum ne yapıyorsun?
Onu yaparsa sana bunun, bunlar olur diyorum. Bak düzeltiyor ondan sonra.
Oha! Oğlum sen seni ben takdir ediyorum.
Kol. Koltuk düzeltiyor. Elin nerede?
I, I appreciate you.
Teşekkür ederim.
Aa, Squid Game. İzledin mi? Ben seni izliyorum genelde.
Oynadım ben. Ben onda direkt oynadım.
Zor bir şey değil, zor bir şey değil diyecektim. Tamam, sen yine yapamadın. Yine beceremedin örümcek adam.
Sen oynasaydın o zaman.
Ya ben oynamadım ya.
on dokuz numara bendim. Çorum plakası.
Kolayı ne yapıyorsun?
Ya internette bir şey gördüm de onu deniyorum.
Oha.
Al.
<laughs>
Hanım, hanım gelecek.
Örümcek adam çok sakatsın dostum. Yani sakarsın.
Hanım.
Hanım yine gel. Oo, hanımdan sandalye yedin. Hanım annen sandım biliyor musun ilk başta?
Bunu da denedim.
Bunu yapamazsın ya bence sen. Bu çok zor bir hareket. Hayır, sakın yapma ya. Aa, nasıl yaptın lan?
Hani benim ayağımda da şeyler var, yapışıyor ya yere.
Evet doğru, sen aslında çoğu şey yapabilirsin.
Bak şu anda üçüncü bacağımla duruyorum.
Nasıl? Fotoğraf çekecek.
Hayır, ben oraya gitmişim. Benimle neden fotoğraf çekmiyorsun değil mi?
Harbiden ya. Oha. Bu araba senin mi? Hot Wheels.
Çaktırma.
Oğlum ne manyak adamsın Spider-Man sen ya. Çaktırma diyor bir de ya. Bu abi ne yapıyor?
Köpek maması.
Aa.
Şimdi onun üstüne dökülecek hepsi. Ama sokak köpekleri var. Ben bunu yapmaya kıyamam ki.
Abi ya. Gerçekten ben sana bir şey demiyorum. Yine ne yapacaksın ya? Yine yine hangi oyununu oynayacaksın ya?
Bu kadar açıkta ölen köpek varken ben onu yapamam.
Haklısın örümcek adam. Sen var ya aynı zamanda kamu spotçususun. Tebrik ediyorum seni.
İki, ikinci el kamu satıyorum değil mi?
Seni bir kere daha bir kere daha tab- tebrik tebrik ettim.
<laughs> Tabii.
Leblebi mi verdin Çorum? <laughs> Leblebi. Bunu senden beklemezdim.
Çöpçüm.
Örümcek adam Çorumlu musun lan yoksa? Meksikalı gibi bir görüntün de var orada.
Yok, Çorum Çorum. Leblebi getirdim ya sana geçen gün.
Vay be. Vay be örümcek adam gerçekten sokak hayvanlarına karşı bir şeyin var ya. Besliyorsun onlara, yardımcı ol.
Yok, arkada da sen vardın.
Hayır ya, böyle bir şey yaptım deme ya. Aa! Aa, kendini ısırttı.
Hayır. Yapmayın arkadaşlar, bunu yapmayın. Beni ısıran örümcek özel bir örümcekti yani.
Oha oğlum, ısırdı ama sen, o ısırdı onu, ne oldu? Olmadı bir şey. Seni örümcek, ısıran örümcek laboratuvarda ısırmadı mı?
Olmadı tabii ki de. Özel. Evet, benim öl ısıran örümcek özel bir örümcekti. Gidip arkadaşlar kendinizi örümceğe sokturmayın.
Tabii canım arkadaşlar, sakın yapmayın. Böyle şeyler yapmayın yani. Tavsiye etmeyiz. Oha. Ne yapıyorsun? He, yine ya yapma ya. Kızacak kadın sana, yine kızacak. Burada da kızıyor değil mi? Bak al işte. Abi örümcek adam niye böylesin? Söz dinlemiyorsun hiç. Biraz abi olmaz, bu şekilde olmaz örümcek adam. Ya. Hoş değil dostum.
Bir şeye bakabilir miyim?
Tamam, bitiyor.
Şey deyip örümcek isterim, beni çağırıyor deyip kaçacağım.
Tamam. Oo.
Arkadaşlar ben bu adamı tanıyorum.
Kim o adam? Ya atma ya. Nereden tanıyacaksın sen onu? Bak. Oo, terliği yedin. Anne terliği gibi ya sanki ha.
Bak bu hiç iyi şeyler yaşanmıyor burada.
Oo, çok sakarsın dostum sen. Sen çok sakarsın Spiderman. Hadi.
Ya.
Al işte. <laughs> Örümcek adam ne adamsın.
Bir dakika.
Oo, kafana kapı düştü. Ne oldu ya?
Örümcek hislerim. Bir şey hissediyorum.
Ne oldu örümcek?
Gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Örümcek adam nereye gidiyorsun? Örümcek adam gitti arkadaşlar. Ada, abi örümcek hissim dedi gitti ya. Nereye gitti oğlum bu? Oha, nereye gitti arkadaşlar? Örümcek adam nereye gitti? Oğlum örümcek hissim çağırdı dedi. Yine kesin bir görevi oldu. Bence ona gitti. Ne oluyor lan?
Enes.
O lan! Sen nereden geldin? Bunu nasıl yaptın? Na, na, pencereden mi girdin?
En iyisiyim. Ben en iyisini.
Ne yaptın?
Pencere kapalı.
Allah Allah. Oğlum nasıl yaptın bunu? Daha buraya gitmiştin.
Bu da benim sırrım.
Ya sen... Ben sana bir şey demiyorum örümcek adam. Ben sana bir şey demiyorum dostum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirim için bir sonraki videoda neler yapalım?
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Yorumlarda yazın. Hoşçakalın be.
Bay bay.
Bu arada yorumlara örümcek adam yazan herkese kalp atacağım.
E ben de kalp atacağım.
Bay bay.